Bugün sizlere çok kötü bir adamdan bahsedeceğim. Belki de Mishima ailesinin en kötüsü. Henüz 5 yaşındaki oğlunu uçurumdan aşağı atan, babasını hapseden, torununa silah çeken, nefsi müdafaa da olsa netice itibariyle karısını öldüren, adam kaçıran, suikast emri veren, yasa dışı deneyler yapan ve tüm bunlarla beraber bitmek nedir bilmeyen bir güç arayışında çevresindeki herkesin hayatını hiçe sayan adam. Karşınızda Heihachi Mishima. Heihachi Mishima Tekken serisindeki ana karakterlerden biridir. Seri içerisindeki arka planda büyük bir önemi vardır. Jinpachi Mishima nın oğlu, Kazumi Mishima nın eşi, Kazuya Mishima nın babası, Lars Alexandersson ın gayrimeşru babası, Lee Chaolan ın üvey babası ve de son olarak Jin Kazama nın da dedesidir. Çoğu oyunda Mishima Zaibatsu şirketinin kontrolünü Mishima ailesinin diğer fertlerine kaptırsa da bir şekilde koltuğuna oturmayı başarmıştır. Dünya çapında düzenlenen King of Iron Fist turnuvalarının 1. 3. 4. ve 7.sinin ev sahibidir. Dövüş stili İngilizcesiyle Mishima Style Fighting Karate olarak geçer ve aynı stili Kazuya, Lee ve torunu Jin'e de öğretmişliği vardır. Son olarak 2. ve 3. turnuvaların arasında Tekken Force isimli özel bir birlik kurup başına geçmiş, Zaibatsu şirketini ele geçirme ve en güçlü olma idealleri doğrultusunda elinden geleni yapmıştır. Hikayenin başlangıcı bir zamanlar Heihachi'nin biricik sevdiceği olan Kazumi'ye kadar uzanırken bu kötü adamla kısmen de olsa bir empati kurmamızı sağlar. Heihachi başlarda böylesine gaddar ve sonu gelmeyen bir güç arayışında gezinen bir adam değildir. Karakterin neredeyse bütün motivasyonu eşi Kazumi ile yaşadığı talihsiz olaylara dayanır. Bundan yıllar yıllar öncesinde Heihachi Mishima ve Kazumi Hashiko ikilisi, bu Hashiko soyadını yanlış telaffuz ediyor olabilirim, Heihachi'nin babası Jinpachi Mishima nın okulunda eğitim gören iki öğrencidir. Öncesinde birbirlerini rakip olarak gören ikili zaman ilerledikçe dostluk kuracak ve en nihayetinde aralarında cıvık bir aşk başlayacaktır. Gün sonunda Heihachi ve Kazumi ikilisi evlenir. Bu evlilikten Kazuya adlı bir çocuk dünyaya gelir. Fakat başlarda her şey normal seyrederken günlerden bir gün Kazumi eşi Heihachi'ye saldırmaya başlayacaktır. Kazumi, bir gün bu dünyaya tehdit olacaksın. Bu yüzden seni öldürmeliyim. Neden seninle evlendiğimi hala anlamadın mı? Biz Hashiko'lar binlerce yıldır sizin gibi pislikleri yok etmek için varız der ve Tamamen kaderimi gerçekleştirmek için buradayım diye de bir ekleme yaparak şeytan formuna girer. Heihachi vurduğu her darbede geçmişte yaşadığı güzel günlerin hatıralarıyla karşılaşsa da sevdiği kadının şeytana dönüşmesini kabul edemez ve kendisini oracıkta öldürür. Zaten hikayenin arka planına baktığımızda da yaşanan bu olayın her şeyi başlattığını görürüz. Kazumi, Heihachi'nin sevgisini kazanan tek varlıktır. Ölümü söylediğim üzere birçok şeyi değiştireceği gibi en çok da Heihachi üzerinde etki yapacaktır. Yaşanan bu trajediden sonra Heihachi mental sağlığını kaybetmenin eşiğine girer. Sevdiği tek varlığın ölümü bir kenara dursun, henüz küçük bir çocuk olan oğlu Kazuya hakkında derin derin düşünmeye başlayacaktır. Nitekim annesiyle aynı kanı taşıyan Kazuya, tabiri caizse damarlarında gezen kötü bir ruhun etkisinde olabilir. Bunu anlamanınsa tek bir yolu vardır. Özbe öz oğlunu adeta bir un çuvalı gibi uçurumdan aşağı atan Heihachi, yaptığı bu şeyle oğlunun hayatta kalıp kalmayacağını görmüş olacaktır. Kazuya ölürse tıpkı kendisi gibi bir insan olduğuna, yaşarsa da annesiyle aynı gene sahip olduğuna kanaat getirir. Zaman bir su gibi akıp giderken Heihachi ise gücüne güç katar. Babasını Mishima ailesine ait olan Honmaru isimli tapınakta ölüme terk edip Zaibatsu şirketini bir darbeyle devralır ve King of Iron Fist isimli dünya çapında düzenlenen turnuvalar başlatır. Kazanan büyük bir ödülü devralacak, hatta Zaibatsu şirketinin tüm hisselerine sahip olacaktır. Ödül büyüktür. Dünyanın dört bir yanından gelen katılımcılar bu büyük ödül için birbirleriyle mücadele içerisine girer. Fakat turnuvaya katılanların arasında Heihachi'nin hesap edemediği bir kimse yer alır. Bu kimse bir an dahi tereddüt etmeden uçurumdan aşağı attığı öz oğlu Kazuya'dır. Çok da uzatmadan toparlarsak ilk oyunda Kazuya tarafından mağlup edilen Heihachi, ikinci oyunda bu defa Kazuya'nın düzenlediği turnuvaya katılır ve yeniden şirketin başına geçerek itibarını kurtarır. İşini sağlama almak için de bu kez oğlunu bir uçurumdan atmak yerine bir yanardağ atar. Kazuya'ya ne olduğuna ve nasıl geri geldiğine artık Kazuya videosunda değiniriz. Özetle Heihachi Mishima karakterinin buradan sonraki motivasyonu her daim şirketin başında kalmak, bir noktada gücüne güç katıp dünya üzerinde söz sahibi olmak diyebiliriz. Özellikle oğlu ve torunu ile olan mücadelesi dünyada kaos yaratmaktan öteye geçemez. Bu da Kazumi'nin kendisini öldürme teşebbüsünde bulunmasını haklı gösterir. İronik olarak aslında olayların buralara kadar gelmesi videonun başında da söylediğim üzere Kazumi'nin kendisini öldürmeye çalışmasından kaynaklanır. Yani şöyle bir düşündüğümüz zaman Kazumi bir zamanlar eşi olan Heihachi'ye böylesine bir girişimde bulunmasaydı belki de işler buralara kadar gelmeyecekti demeden geçemiyoruz. Zira Tekken 3 oyunundan sonra artık tamamen güç peşinde koşan Heihachi, genç kalmak ve en güçlü olup dünyaya hükmetme arzularıyla şeytan geni hakkında bir takım araştırmalar yapar. Dediğim gibi Kazuya videosunda, hatta Jin Kazama videosunda, Ogre videosunda bu konuları uzun uzadıya konuşuruz. Son olarak Tekken 7 oyununun story modundaki hikayeye göre Heihachi, oğlu Kazuya tarafından mağlup edilip bir yanardağa atılır. Artık bir sonraki oyun Tekken 8'de kendisini görebilecek miyiz? Zamanı geldiğinde her şeyi öğreneceğiz. 2010 yılında beyaz perdeye uyarlanan Tekken filminde Heihachi rolünü Japonya doğumlu Amerikalı aktör, film yapımcısı ve aynı zamanda bir dövüş sanatçısı olan Hiroyuki Tagawa üstlenmiştir. Bildiğiniz gibi kendisi Mortal Kombat filminde Shang Tsung da olmuştu. Zaten Hollywood'da Asyalı bir karaktere ihtiyaç varsa bu abi de hep var. O yüzden kendisine aşinasınızdır diye tahmin ediyorum. Fakat filmdeki Heihachi video boyunca bahsettiğim Heihachi karakterine kıyasla biraz daha sempatik. Elbette birçok live action uyarlaması işlerde de olduğu gibi bu filmde bu ve buna benzer sebeplerle eleştiriler almış ki eleştirilerden biri de sanırım Heihachi'nin tasarımıdır. Tipe dikkat. İzleyeli epeyce bir zaman oldu ama yine de her fırsatta gömdüğüm Street Fighter filmine kıyasla iyi bir filmdi diye hatırlıyorum. Henüz yeni izleyenler ve hatırlayanlarınız varsa bizleri yorumlarda aydınlatsın. Videoyu bitirmeden önce sizlere 100 puanlık bir soru sormak istiyorum. Heihachi Mishima'nın ağzıyla ısırarak bir savaş baltasını kırabildiğini biliyor muydunuz? Tekken The Motion Picture isimli Tekken uyarlamasına göre bu mümkün. Oynat bakalım.
Yok amına.
Bütün Tekken oyunlarında var olan Nina Williams, Paul Phoenix ve Yoshimitsu gibi karakterlerden birisi olan, fizik kurallarına aykırı saç modeliyle her daim dikkat çeken Heihachi Mishima'nın hikayesini izlediniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video sanırım Kazuya Mishima hakkında olacak. Tabii siz yine de istediğiniz karakteri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada Street Fighter serisiyle ilgili tam tamına 16 adet video bu kanalda mevcut. Onu da yaptım. Bir aksilik olmazsa tıpkı Street Fighter serisinde de olduğu gibi Tekken serisine de hep birlikte hakim olacağız. Şimdilik sadece Heihachi'nin babası Jinpachi Mishima ve oyunun kendisiyle ilgili iki video var. Zaman ilerledikçe tüm karakterler, özellikle de ana karakterlerin videoları gelecek. Sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.